Evet. Böyle biliyorsunuz. Ahmet Bey kapatıyorsunuz Babacıoğlu.
Değil mi ekran? Görüyoruz.
Her zaman çok anlamlı, önemli. İnşallah bugün de e, değerli öğretmen arkadaşlarımızla birlikte e, sizlere aslında estağfurullah, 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 estağfurullah,
Teşekkür ederiz hocam. Vallahi zahmet etmişsiniz ya gerçekten. Ben çok duygulandık, onu söyleyeyim. Sonuçta bizler sizleri, sizler bizleri yetiştiren, halen de bugün yani bizim çocuklarımız, evlatlarımızı bu vatana, memlekete iyi insanlar olması için gayret sarf eden, alın teri döken insanlarsınız.
estağfurullah, estağfurullah.
Asıl bizlerin sizlerin yanınıza gelip teşekkür etmemiz lazım.
Her zaman oluyorsunuz zaten başkanım.
Ben yani bu anlamda da gerçekten teşekkür ediyorum. Böyle nezaket dolu bu davranışınızdan gelip bizleri burada onur ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Estağfurullah başkanım. Estağfurullah. Estağfurullah başkanım. Biz teşekkür ederiz.
Çok büyük bir camia, eğitim camiası ve gerçekten de her anlamda da kendinden söz ettiren bir camia.
Evet.
Yani Tokat'ımızda da özellikle sevgili müdürümüzü her defasında da ben söylüyorum çünkü marifet iltifata tabidir. Yaptığı projeler, sosyal içerikli çalışmalar, hem öğrenciyle halkı bütünleştirme, öğrenci, veli ve yine aynı zamanda diğer halkımızın bir araya getirici çalışmalar gerçekten takdire şayan.
Sizlerle beraber. Evet. Estağfurullah.
Hemen ilk aklıma gelen işte okullu okulsuz okuyor projeleriyle ben dört beş kez katıldım okullarda beraberce kitap okuduk bu vesileyle.
Evet. Evet.
Mesela çok bence güzel bir çalışmaydı. Yine okullar evimiz, evimiz kentimiz projesi çerçevesinde yaptığımız geçen sene yine böyle çevre düzenlemesine yönelik çalışmalar gerçekten son derece güzeldi.
Evet, Evimiz Kentimiz projesi çok anlamlı. Evet, inşallah. İnşallah devam edecek inşallah.
Yine yine bununla beraber işte atık pille alakalı yine okullarımızda yaptığımız çalışma, okullarımızın yine yeşillendirilmesi, ağaçlandırılması, fidan dikilmesiyle ilgili yapıyoruz ki o çalışmaları.
Evet. Amin.
Ve bu ve buna benzer birçok çalışma Milli Eğitim Müdürlüğümüz nezdinde bizlerin de en azından elimizden gayret geldiği kadarıyla da destek verdiğimiz proje ve çalışmalar.
Evet.
Sonra başarı anlamında da gerçekten Tokat'ımız son yıllarda da yine kendinden söz ettiriyor.
İnşallah başkanım. İnşallah.
Biz inanıyoruz bu yılda ve bundan sonraki yıllarda da Tokat'ımız Türkiye'nin çok çok ortalaması üzerinde ilk beşlerde olan eğitim başarısıyla, belki üniversitede öğrencinin kazanma başarısıyla ya da diğer TEOG gibi diğer sınavlarda da gerçekten çok iyi başarılara imza atacak bir Milli Eğitim Tokat'ımız olacaktır.
İnşallah başkanım. İnşallah. Elimizden geleni. İnşallah. İnşallah başkanım. Eksik olmayın.
Biz bunu biliyoruz. Fiziki şartlar itibariyle de zaten gayretli çalışmalar yapılıyor.
Eksik olmayın. Evet, sizlerin desteğiyle başkanım.
İnşallah bir bölgede zaten bir kırk dönümlük bir yerde tahsis yapıldı.
Evet. O da tamamen tabii sizlerin destekleriyle çok güzel oldu.
Başka bir yer şimdi bitmediği için söylemeyelim ama müdür bey de biliyor. Başka bir yerle ilgili bir çalışma var.
İnşallah.
İnşallah bu da neticelendirdi.
İnşallah başkanım.
Tokat'ın ben inanıyorum ki eğitim anlamında da zaten ortalamanın çok çok üzerinde olan derslik sayısının daha da iyi seviyelere gelecektir.
İnşallah başkanım. İnşallah, inşallah. İnşallah.
Ben tüm emeği geçen Milli Eğitim camiamızdaki tüm hocalarımıza, öğretmenlerimize gerçekten hasreten tek tek teşekkür ediyorum.
Evet, kesinlikle.
Onların nezdinde sizleri, sizlerin ekiplerini de ben gerçekten tebrik ediyorum.
Kesinlikle. Estağfurullah başkanım.
Allah nice nice daha başarılara, Hep beraber ve birlikte kavuşmayı nasip etsin.
Amin. Hep Hep beraber başkanım. İnşallah.
Allah sağlık ve sıhhat versin.
İnşallah. Amin.
Sizleri de başımızdan eksik etmesin diyorum.
Amin. Estağfurullah. Sizlere de inşallah Sayın Başkanım. Biz de tabii mutlaka öğretmenlerimize de belki mikrofon tutacak değerli basın mensuplarımız ama Sayın Başkanım ben mukaddimede en azından e, ziyaretimizin e, öncelikli nedenini paylaşmak isterim. E, bizler şu anda içimizde bulunan bütün meslektaşlarım hepimiz öğretmeniz. Yani şu an farklı görevleri de yürütsek ama hepimiz, her birimiz e, mensubu olmaktan gurur duyduğumuz öğretmenlik mesleğinin birer mensubuyuz hakikaten. Bu çerçevede e, öğretmenlerimizin değeri ve motivasyonu her geçen yıl çok daha fazla anlaşılması için e, gerçekten e, hükümetimiz de çok yönlü politikalar uygulamaya gayret ediyor. Ama ilde de e, öğretmenlerimizin e, motivasyonunu artırmaya yönelik, onları teşvik edip desteklemeye ve yüreklendirmeye yönelik çok sayıda faaliyete ihtiyaç duyuyoruz. Bunlar içerisinde öğretmenlerimizi değerli hissetmesini sağladığımız çok güzel bir çalışma oldu. Bu çalışmada Öğretmenler Günü'nde, Öğretmenler Haftası'nda Sayın Belediye Başkanımızın aslında hiçbir ilde karşılaşılmadan, ben benim hiç duymadım, bilmiyorum, belki de vardır. Tabii bazı illerimiz öğretmenlerimize Öğretmenler Günü'nde hediye verme çalışması yapıyorlar belediyelerimiz veya diğer yerel dinamiklerle. Ama Tokat'ta da e, yıllardır özlediğimiz çok güzel bir çalışma yapıldı. İldeki bütün öğretmenlerimiz hiçbirisi ayrılmadan il merkezimizdeki her birine e, Sayın Başkanımız birer kalem hediye etti. Ama bunu çok anlamlı hale getiren ise e, üzerlerine bizzat kendi isimlerinin de yazılması oldu. E, öğretmenlerimize biz ne kadar değer versek azdır, bunu hepimiz biliyoruz ama e, öğretmenlerimiz için bu, bu kadarcık küçücük gibi gözüken yapılan bir etkinliğin öğretmenlerimiz tarafından biz sürekli alandan çok olumlu yansımalarını aldık. E, Bu emeği veren, e, bu inceliği gösteren başkanımıza da aslında e, bir teşekkür etmeyi her zaman istedik ama onun da hakikaten çok yoğun programları var.
Estağfurullah. Çok sağ olun. Estağfurullah. Teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Tabii başka özel il dışı ziyaretleriyle beraber de biraz e, uygun bir zaman dilimini, bir araya geleceğimiz zaman dilimini şu an oluşturduk. Ben bu yönüyle başkanım bütün öğretmenlerim adına aslında bütün öğretmenlerimizle birlikte onların etkilediği, yüreklerine dokunduğu bütün öğrencileri, öğrencilerini geliştirerek aslında toplum gelişimine katkı sağladıkları bütün velileri adına da size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, öğretmenlerimizle, okullarımızla zaten çok yakın bir çalışma içindeydiniz. Ama bu şekilde somut olarak öğretmenlerimize de maddi değeri aslında hiç önemsenmeyecek ama e, asıl olan e, onların değerli hissetmelerini kendilerini sağladığınız bu etkinlik için ben öncelikle size e, çok teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah. Size gerçekten layık değildi.
Yani e, estağfurullah, estağfurullah.
Yani daha belki güzel, daha böyle e, manası belki daha güzel şeylere layıksınız ama önemli olan dediğiniz gibi hatırlamak.
Çok teşekkür etmek isterim. Estağfurullah. Bence çok anlamlıydı yani.
Buradan bu vesileyle de Bir eski bir sözü de paylaşmak isterim.
Çok anlamlıydı. Çok anlamlı. Çok anlamlı. Estağfurullah.
Fatih Sultan Mehmet Han şöyle söylüyor. Şehirleri diyor imar etmek insanların gönlünü almaktır diyor. Gerçekten kendime böyle şiar edindiğim bir söz. Gönül almak önemli. Her şey olur. Yollarda yapılır. Ne bileyim işte şehirler daha da güzelleşir. Şehirler büyür de binalar da yapılabilir. Her şey olur ama eğer gönül alamazsak, insanların gönlüne giremezsek hepsi boş. Onun için bir taraftan hizmet yaparken diğer taraftan da insanlara dokunmayı, hasbihal etmeyi, bir bardak çaylarını içmeyi, onların gönlünü almayı da ihmal etmemek lazım.
Evet başkanım.
Yani ben o kanaatteyim, o düşüncedeyim. İnşallah da böyle sizlerin gönlüne giren, eğer sizlerin böyle bir yüreğinizde bir kıpırtı oluşturabiliyorsak, bir memnuniyet, bir tebessüm oluşturabiliyorsak ne mutlu bizlere.
Kesinlikle başkanım. Evet, kesinlikle.
Bunun mutluluğu hiçbir şeyle değiştirilmez. Ben öyle inanıyorum.
Kesinlikle başkanım.
İnşallah da Cenab-ı Allah da bizi sizlerle beraber olmaktan, birlikte olmaktan alıkoymaz.
Amin. Hep beraber inşallah başkanım. İnşallah. Amin.
Hep beraber ve birlikte güzelliklere yelken açtığımız, hep beraberce şehrimizi güzelleştirdiğimiz, itibar kattığımız, büyüttüğümüz bir süreçte çalışmayı, çabalamayı bizlere nasip eder diyorum.
İnşallah. İnşallah Sayın Başkanım. İnşallah. Hep beraber. Gerçekten e, öğretmen camiası çok e, fedakarca çalışan e, ve çok yoğun çalışan bir grup. Yani zihinsel ağırlıklı çalışmaları çok üst düzeyde olan e, ve emeğini hiç esirgemeden çalışan en önemli meslek gruplarından bir tanesi. Ama hakikaten bir taraftan onlar için bakıyorum çok fazla şey yapamıyoruz. Yani bizler de yapamıyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğü olarak sürekli bir öğretmene hizmet çalışma grubu oluşturduk. Şu an hep onun üzerinde yoğunlaşmak istiyoruz. E, bu yüzden de bu tür vesileleri e, çok önemsiyorum ben. Yani öğretmenlerimiz için ekstra bir şey yapmak e, durumunda hissediyorum fazlasıyla kendimi. Ama siz bu alanda e, büyük bir boşluk doldurdunuz bu yaptığınız çalışmayla. Eksik olmayın. Ben bu yönüyle bunun yansımalarının eğitim camiasına çok olumlu olarak da devam edeceğini düşünüyorum. Her alanda e, işbirliğimizin gelişmesi için de önemli bir başlangıç olarak da ayrıca görüyorum.
İnşallah.
E, ben e, öğretmenlerimiz adına konuştum ama yani öğretmenlerimiz de hiç, e, belki de kendileri de düşüncelerini ifade etmek isterler. Basınımız e, sorarsa memnun olurum. Yani teşekkür ederim.
Ee, öğretmenlerimize belediyenin böyle bir çalışması, Eyüp Eroğlu'nun böyle bir çalışması.
Evet.
Sizin düşüncelerinizi alalım mı hocam?
Hakikaten e, tekrar teşekkür etme imkanı bulduk. Teşekkür ediyorum kendisine. E, Öğretmenler Günü'nde genellikle öğrenciler tarafından hatırlanır idik. E, belediyemiz daha önceden de e, kırtasiye yardımı gibi öğrencilerimize yönelik destekler sağlamıştı. Fakat e, tüm öğretmenlerimize hakikaten burada mutluluk ayrıntıda gizli. Herkesin ismine özel kalemler sanıyorum herkesi çok memnun etti. Hakikaten e, şöyle sadece öğretmen camiasına değil de genelde toplumumuza baktığımda çok büyük bir memnuniyet var belediye çalışanın çalışmasından, Sayın Başkanımızın çalışmasından.
E, daha önce e, Tokat'ın sahibi yok deniyor idi. Ben bunu bizzat e, belediye otobüsünde e, arkamda oturan iki beyin sohbetinden duymuştum. E, şu anda çok e, güçlü bir ekip var. E, halkın desteği var, çalışanların desteği var. Allah gücüne güç katsın diyorum Sayın Başkanımıza. E, tabii çok memnun olduk, çok e, onur duyduk. Teşekkür ediyoruz.
Size çay gelmedi.
İnşallah.
Geliyoruz.
Geliyoruz. Oradan oraya geçelim diyorum. Tamam, çünkü çok değerli. Öncesinde mi şundan sonra? Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Var maşallah. Burada.
Sağ olun.